Sıra bende. Bunu konuşarak çözemez miyiz?
Bildiğiniz gibi dün yayınlamış olduğum video içerisinde sizlere Sonic hakkında spoiler yediğimi ve hatta bu yediğim spoilerların öyle böyle spoilerlar olmadığını, bayağı böyle hardcore diyebileceğimiz hayvan gibi köpek gibi fena spoiler yediğimi dün yayınladığım videoda detaylı bir şekilde sizlere anlatmıştım. Özellikle zaten video içerisinde aman diyeyim spoiler <laughs> vermeyin dememe rağmen yorumlarda herkesin direkt spoiler yağdırması gerçekten komikti. Ve her bir yoruma özel olarak zaten cevap verdim. Gerçekten bazı yorumlar istisnasız aşırı komikti. Özellikle belli kesimin ya size spoiler vereceğim, filmde <laughs> Sonic vardı demesi mesela çok komik bir espriydi. Ya bundan kaynaklı olarak gerçekten kitle bakımından çok <laughs> garip bir kitleyiz. En nihayetinde gerçekten dediğim gibi ben çok ağır bir spoiler yedim ve bundan kaynaklı olarak da filme heyecanım azalmadı. Aksine film hakkındaki heyecanım hala yükseklerde ve filmin gerçekten bayağı sağlam olacağını düşünüyorum. Ama konuşmamız gereken bir diğer şey varsa o da tabii ki arkadaşlar film efsane. Şaka maka değil, gerçekten film efsane. Çünkü film hakkında eleştirmenlerden tutun birçok kişiye kadar farklı farklı insan film hakkındaki görüşlerini sunmuş ve ben de sizlere bu videoda en azından <laughs> elimden geldiği kadar spoiler vermeden diyelim konuyu anlatmaya çalışacağım ve bununla beraber Sonic 3 hakkında en azından filmin spoilersız bir incelemesinden ziyade film hakkında yapılan eleştirileri elimden geldiği kadar sizlere anlatacağım. <laughs> Zaten dediğim gibi ben spoiler yediğim için hani bu konuda çok da fazla şey düşünmüyorum. Bundan kaynaklı olarak size bu videoda tüm detaylarına kadar her bir konuya değineceğim. Her bir şeyi anlatacağım. O yüzden videoyu dediğim gibi daha önceki videolarda da aktarıyorum. Dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Sıra bende. Bunu konuşarak çözemez miyiz?
Sonic için vizyona girmesine bugün 18 Aralık, toplamda 2 gün kaldı. Ya teknik olarak bakarsak bugünü saymazsanız harbi harbi bir gün falan, ya 2 gün kalıyor. Ya bugün de saymayın artık, hani resmi olarak bir gün veya 2 gün işte. Şimdi film konusunda eleştirmenler gerçekten çok farklı şeyler söylemiş, birçok şey belirtmişler ve bunun hakkında gerçekten ben de çok heyecanlandım. Çünkü eleştirmenler normal şartlarda özellikle animasyon kitle olarak çok da fazla bir şey beğenmezler. Özellikle Disney, Pixar gibi yapımlardan bir animasyon gelmiyorsa öyle çabuk çabuk beğenecek bir eleştirmen grubu yok maalesef ki. Bunu zaten DreamWorks'un belli başlı animasyonlarına vermiş olduğu eleştiri puanlarından da anlayabilirsiniz. Ama şimdi konu farklı çünkü gerçekten ortada çok iyi bir hem live action yani canlı aksiyon uyarlaması hem de animation'ı kullanarak muazzam CGI'li bir görsel efekt sunmuşlar. Bir de bunun üzerine hikayesi efsane, hikaye bırakın karakterler arası ilişki muazzam ve gerçekten film vermesi gereken her şeyi verdiği için adamlar açık bir şekilde doğruyu söylüyor. Ve gelin şimdi film hakkındaki eleştirilere bakalım. Film içerisinde eleştirmenler belli başlı şeylerden bahsetmişler.
Mesela bunlardan bir tanesi filmin içindeki müziklerin 10 numara 5 yıldız olması. Normal şartlarda filmlerin müzikleri farklı farklı sanatçılarla yapılır ama özellikle Sonic'in birden fazla sanatçıyla yapması, kendi içerisindeki soundtracklerin de gerçekten çok iyi olması birçok eleştirmeni mutlu etmiş. Bazı konularda soundtracklerin daha fazla kullanılmasını istemişler fakat belli noktalarda biraz daha iyi kullanılması haricinde filmin soundtrackleri gayet yerinde ve güzelmiş. Bir diğer konu ise filmin giriş, gelişme sonucu gerçekten iyi işlenmiş. Aksiyon sahneleri, durgun sahneler veya heyecan, hype diyebileceğimiz sahneleri yönetmen ve showrunner'lar çok iyi bir şekilde adapte etmiş. Özellikle sinemada izledikleri zaman kafayı yediklerini ve gerçekten Sonic 3'ün vermeleri gereken her şeyi verdiklerini açık bir şekilde belirtmişler. Bir diğer konu ise kadronun mükemmelliyeti diye bir başlık atmışlar. Burada Jim Carrey'den tutun farklı farklı insanlara kadar birçok kişi vardı ve mesela bunlardan bir tanesi Shadow'un seslendirmesi Keanu Reeves'tir. Ve bundan kaynaklı olarak film muazzammış. Knuckles'ın seslendirmesi Idris Elba'dan tutun birçok farklı aktörü, aktriste kadar gerçekten filmde seslendirmen kadrosunun muazzam olduğunu açık bir şekilde belirtmişler. Ve bundan kaynaklı olarak da insanlar gerçekten filmi bu yüzden bayağı beğenmiş. Bir diğer konu ise insanlar Jim Carrey'nin bu filmde son kez gelmeyeceğini, daha sonraki yapımlarda da geri döneceğini belirtmiş. Çünkü karakter bu filmde de ölmüyormuş yüksek ihtimal arkadaşlar. Hani sonuçta bu bir çocuk filmi en nihayetinde ve kolay kolay karakter öldürmezler. Ve bundan kaynaklı olarak da Jim Carrey'nin özellikle 3. filmdeki karakter motivasyonu, Dr. Eggman karakterini oynamış biçimini çok beğenmişler ve muhtemel 4. filmde de oynamasını istediklerini de belirtmişler ve bu konuda gerçekten iyiymiş. Filmin her ne kadar 17 Ocak 2025'te bizde vizyona girse de en nihayetinde 2 gün sonra vizyona gireceği için adamlar açık bir şekilde de filmi erken izledikleri için mutlu olduklarını da belirtmişler. Her ne kadar biz ara yıl tatiline girdiğimiz gibi dublajlı bir seçenek olarak izlesek bile adamlar bizden önce izleyip deneyimlemiş. Bir diğeri ise arkadaşlar filmin eleştirmenler puanında after credit ve post credit sahnelerini anlatırken aynen şu ifadeyi veriyor. Absolutely cinema. Daha önceki videoda da bu terimi kullanmıştım. Bu terimin temel mantığı, eğer bir film çok iyi ise bunu kullanın. Örneğin bir triloji düşünün arkadaşlar. Bu triloji içerisinde Ejderhanı Nasıl Eğitirsin üçlemesi işte Absolutely Cinema ya da Shrek serisi Absolutely Cinema. Yani aslında özünde bir seri, üçleme, franchise çok güzel bulduğunuz zaman mükemmel sinema diyebileceğimiz ya da kesinlikle always terimlerini kullanabileceğimiz bir terimdir aslına bakarsanız kelime manası olarak. O yüzden kesinlikle insanlar bu spoiler ve benzeri şeyleri bir kenara atarsak harbi filmi köpek gibi beğenmiş ve bundan kaynaklı olarak da herkese şunu söylüyorlar. Filmin sonu ve after credit sahnesi kesinlikle bize, yani herkese vermesi gereken her şeyi veriyormuş. Ya bu konuda içiniz rahat olsun. Eleştirmenler bu konuda filmi gerçekten övgüler yağdırmış. Zaten film vizyona girdikten sonra IMDb'den tutun Rotten Tomatoes'a kadar birçok site filme gerçekten ben yüksek puan vereceğini düşünüyorum. En nihayetinde gerçekten de şu anda herkes hani filme bayağı hype'lıyor arkadaşlar.
Ya bu filmin kötü çıkma gibi bir ihtimali yok. Ben dediğim gibi aşırı heyecanlıyım. Acaba Rotten Tomatoes puanı ne olacak? IMDb'si ne olacak? Ya ben bu genelde siteleri çok hani böyle tınlamam ya da bir tarafıma takmam ama en nihayetinde eleştirmenlerin verdiği puanlar ve benzeri şeyleri düşündüğümüz zaman stüdyolar özellikle de devam filmlerini yaparken bunları dikkate alıyor. Biz de bundan kaynaklı olarak dikkate almak zorundayız. Sonic 1 ve 2'nin de gişe hasılatı dünya genelinde globalde bir hayli fazla yüksek olsa da ben bu filmde en az bir 700 milyonu geçeceğini düşünüyorum. Artık bunu zaman içerisinde göreceğiz. Gerçekten Sonic bu filmle tüm potansiyelini kullandığı için artık popülaritesi nereye ulaşır bilmiyorum ama filmin muazzam ve efsane olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün Sonic serisi hakkında konuştum ve Sonic filminin efsane olduğunu eleştirmenler puanı ile beraber tüm detaylarına kadar size anlattım. Dediğim gibi ben heyecanlıyım. Filmin vizyona girmesine son 2 gün kaldı. İzlediğim gibi spoilersız ve spoilerlı tüm detaylar, filmin sonu, after credit, film hakkında bilmeniz gereken her şeyi ondan sonraki yani 20 Aralık'tan sonra spoilerlı bir şekilde her şeyi konuşacağız. Son 2 gün kaldı. Dayanmaya çalışın. Gerçekten film için ben de sizler gibi deli gibi heyecanlıyım. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Sıra bende. Bunu konuşarak çözemez miyiz?